Herkese merhabalar. Aslında birazcık kırgın hissediyorum kendimi ve yorgun hissediyorum. Ee, hastaneden dönüyoruz şimdi. Ee, eşim iki gündür soğuk algınlığı var eşimde. Ve böyle işte burun akıntısı, halsizlik, kas ağrısı yani var, hasta. Ee, ben de dün sabahtan beri zaten pazar pazartesi eşim evdeydi. Bugün salı günü. Dün böyle bir bütün gün bir böyle kırgınlık, böyle hani ben hasta olmadan böyle şu, şu genzim yanar benim böyle. Sanki hafif yanma hissediyorum. E, soğuk algınlığı hissediyorum. Bu da tabii eşim söyle, diyor ki yani benden bulaşmış olabilir, hasta oldun sen de falan. E, ondan sonra sabahtan e, ikindiye kadar, öğleden sonraya kadar normaldi. Hani çok kötü değildi. Sadece bir halsizlik vardı. Ee, böyle bütün böyle kaslar, böyle kemiklerim, kaslarım hafif bir ağrı vardı. Ee, ondan sonra akşam oldu, yemeğimizi yedik. Ondan sonra ben de şiddetli bir baş dönmesi başladı. Saat sekiz, sekiz buçuktan sonra başladı akşamleyin. Ayağa kalkıyorum, böyle odanın duvarları her yer sanki dönüyor. Ee, dönmesiyle beraber mide bulantısı da oluyor. Ee, ondan sonra ben e, normalde pek erken uyumam ama artık dedim bu mide bulantısı geçsin. Akşam saat onda uyuduk. Bu sabah da saat yedide uyandım. Saat altı buçuğa geliyordu, uyandım. Çünkü erken uyuyunca erken uyanıyorum ama e, dediğim gibi e, sabahleyin saat yedide uyandım. Hani bitmiştir bu mide bulantısı, baş dönmesi bitmiştir diye bir ümit uyandım. Yataktan kalktım, bir baş dönmesi yine var ama normaldir dedim. Hani uyku sersemliği. Sonra e, elimi yüzümü yıkadım. Aradan bir saat geçti. Ben yine aynıyım. Böyle kalkınca başım dönüyor ve midem bulanıyor. Böyle kemiklerim, kaslarım falan çok ağrıyor. Hatta elimi şöyle koyayım, yoruldu elim. Ee, sonra işte e, eşimin zaten sesi değişti. Hani bildiğimiz grip gibi. Grip olunca sesimiz değişir, böyle hasta oluruz ya. Ee, hasta olunca işte öyle sesi, sesi öyle değişti yani, gripmiş gibi. Sonra dedi, e, o da çok korktu. Ben böyle hani başım dönüyor, midem bulanıyor falan diye çok korktu. Bir hastaneye gidelim, test yaptıralım.
Şimdi işte hastaneye geldik. E, testim, e, söyledim şikayetlerimi, işte kırgınlık, baş dönmesi, e, mide bulantısı. Ondan sonra e, bu arada bir de hafif sanki böyle koku kaybı da var. Aslında e, hani tam korona belirtileri değil, Covid belirtileri değil. Hani ben e, bilmiyorum, hissim öyle söylüyor ki Covid'lik bir şey yok ama yine de her ihtimale karşı işte şikayetlerimi söyledim. E, ondan sonra eşimi ayrı aldılar, Sevo'yu. Sevo'yu ayrı aldılar, beni ayrı aldılar. Ee, ondan sonra e, Covid testi yaptırdılar. Bu arada ben ilk defa yaptırdım. Çok gerçekten tuhaf bir şeymiş. Yani acısı yeni yeni geçmeye başladı. Ee, acısı derken böyle tuhaf bir e, e, hissi oluyor. Ne acı ne bir şey, böyle rahatsız edici bir hissi oluyor. E, ondan sonra bir de damardan e, bana bir ilaç verdiler. E, damardan iğne yaptılar yani, ilaç verdiler. Sonra bir de eğer sürüntü pozitif çıkarsa şöyle iki pakette e, ilaç. Eşime de aynı şekilde ver, verdiler. İki paket. Hatta ona üç paket vermişler. O herhalde daha sesi falan değişik ya, ona o yüzden herhalde üç paket verdiler. Sonra ilaç yazdılar reçeteye. E, eşim onları gitti almaya işte şimdi eczaneye. Bilmiyorum. E, akşama gece yarısı falan test sonucu çıkıyormuş. Hmm. Bilmiyorum. Bence yoktur Covid falan ama hiç de belli olmuyor. Bazen çıkabiliyor da. Yani hiç hiçbir fikrim yok. İnşallah pozitif değildir. Zaten cumartesi günü biz dışarıdan geldik. Dışarıdaydık çocuklarla beraber. Ee, Sevo böyle bir keyifsizdi. Dedi ki bana, üstümü sadece battaniyeyle örtmüşüm, uyumuşum. Uyuyunca da üşüdüm. Battaniye olmasına rağmen. Ve sanırım üşüttüm dedi. Tabii ki insan kendi vücudunu tanıyorsun yani, hasta olmaya yakın insan anlıyor. E, cumartesi gününden aslında başlamıştı. <clears throat> Sonra işte pazar günü evdeydi. Dün pazartesi günü evdeydi. Çünkü hani ne olur ne olmaz her ihtimale karşı e, belki Covid de olabiliriz yani, hasta da olabiliriz. O yüzden hani başkalarına bulaştırmamak için <coughs> evdeydim. Hatta ben Selim'i pazartesi günü okula yollamadım. Allah korusun bir şey varsa, hani kendimde e, eşimde bir şey varsa çocuk taşıyıcı olur Allah korusun. Her ihtimale karşı okula yollamadım. Bugün Sezgin'in fizik tedavisi var. Oraya gidemedik. Yani bilmiyorum. Böyle bir aslında size bilgilendirme amaçlı e, bir video çekiyorum. <sighs> Yani enerjim yerlerde. Gerçekten halim hiç yok.
Böyle hafif bir koku kaybı, böyle tat kaybı da var. Ama yani bu grip olduğumuzda falan da oluyor zaten. Bilmiyorum, böyle nefes darlığı falan yok. Dediğim gibi Covid değilizdir herhalde. Bu kadar kötü, yani çok belirgin belirtiler yok. Neyse. Biz bir eve gidelim bakalım. Bu arada çocuklar Sezgin ve Selim, e, babaanne de dede de onlar yanlarına çıktılar. E, bu arada babaanne dede e, aşılarını oldular için miydi? altmış beş yaş üstü için olan aşıyı bir e, doz oldular. Sonra yirmi sekiz gün sonra ikinci doz oldular. Yani annemle babamın aşısı var. O yüzden e, o konuda biraz kafamız rahattı. Hani çocukları sabahleyin kime bırakalım? E, babaannesi, dedesi yanlarında. Bir torba ilaç. Evet canım, nasıl hissediyorsun kendini?
Ee, Valla ben iyiyim canım da ben senin için geldim. Biliyorsun. Bir hafif bir burun akıntım var benim.
Evet.
Başka bir rahatsızlığım yok.
Aynı böyle gripteki gibi, sadece sesin değişti.
Yok, bir gün bir sadece bir, bir gün şey oldu. Bir kırgınlık oldu üstümde. O da geçti. Bugün o da yok. Bir gün sadece bir gün sürdü.
Evet.
Ya benim hiçbir şeyim yok. Sırf senin için geldim.
Ama biraz fazla kuruntu da yaptın canım sen ya.
Ya e, şimdi bende varsa size de bulaşır diye de kuruntu yapıyorum.
Ne zaman çıkıyordu sonuçlar?
Ama valla akşama çıkar herhalde, büyük ihtimal akşama çıkıyor olması gerek. Şeyden e, e-nabızdan bakabilirsiniz dedi doktor.
Akşama çıkıyor. Hmm. Bu arada eğer e, şey dediler, bu hani iki tane ilaç yazdılar dedim ya. Bunun bir kutulu olanı birinci gün sekiz tablet birden, sabah ve akşam. Sabah sekiz, akşam sekiz değil mi? Yanlış okumuyorum ben Sevo.
Evet evet. Birinci gün sekiz tane.
İkinci günde sabah üç tablet, akşam üç tablet.
Üçer tane.
Yani bir dünya ta- <laughs> ilaç içmiş olacağız.
Beşer. Yani bir çuval ilaç içer. Beş günde.
Ama benim hissiyatımda Covid falan yoktur gibime geliyor Sevo.
Hmm, Bana sorarsam yok diyorum ama.
Bence de yoktur. İnşallah yoktur.
İnşallah da yoktur.
Aynen.
O kadar hapı da içmek istemiyorum açıkçası.
Aynen öyle, evet, gerçekten de.
Yani sekiz tane hap ne demek ya? on altı tane hap. E diğeri de var.
Vallahi billahi. Evet, diğeri de var.
Diğerinden de içiyorsun.
Diğerinden birer tane, sabah akşam birer tane şundan.
Birer tane ama.
Bir de ayrıyetten de işte yine reçetede ilaç yazdıkları, onlar ayrıyetten.
Ya o da var ayrı.
Bunlar zaten ama test pozitif çıkınca içeceğiz dedim ya. Şimdi neyse canım, şey, ekmek alacaksın şimdi.
İnşallah. Oldu içmeyin.
Biz de eve gidelim bakalım. Eve geldik. Ee, kahvaltımızı yaptık. Tost yaptım ben. Çocuklar salondalar.
Selim'le babası burada yattılar. Ben Selim'le Sezgin'le yatak odasında yattım. Selim de maske takıyor. Ona da taktırdık. Eşim zaten hasta olduğundan beri, grip olduğundan beri maske takıyor. Hani bize de bulaşmasın diye. Ben de dünden beri maske takıyorum. Hani bu kırgınlığımı hissettiğimden beri. Şimdi şöyle eşim şey almış. Kara mürver, C vitamini ve çinko içeren takviye edici gıda. Ee, Sevo kaynar suyla mı hazırlanıyor bu?
Ilık su dedi.
Ilık su mu? Ondan sonra dün akşam hiç mutfağımı toplamaya enerjim yoktu. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Şunları hazırlayacağım. Bunları içeceğiz. Ondan sonra mutfağı toparlarım. Yoruluyorum ya. Kolum bile yoruluyor vallahi ha. Hemencecik yoruluyor elim bile. Bir de şeyi anlattım mı ben acaba? Hmm. Covid testi yaptırdık diye anlattım herhalde he canım. Söyledim ben onu arabada. Yataklar falan serili olur. Hepimiz böyle bir uzanmada oluruz ama benim şu mutfağı temizlemem lazım. Çünkü Sezgin gidip gelip bir şeylere el atıyor. Şunları yapıp içelim. Ondan sonra da mutfağı toparlayayım ben. Sevo hasta olduğundan beri zaten şöyle. Bu ikinci demlik sanırım. Böyle ıhlamur, limon kaynatıp içiyoruz. En çoğunlukla eşim içiyordu. Sonra ben de başladım. Şimdi şu çayları yapalım. Çok güzel koktu. Hmm, çok tatlı koktu. Azıcık sıcak su koyayım. Sonra soğuk su koyarım üstüne. Sezgin'im. Sezgin'im. Anne seninle ilgilenemiyor bugün aşkım. Anne seninle ilgilenemiyor. He paşa? Hani diyorlar ya anne hasta olunca evdeki bütün düzen çöker diye. Tamam aşkım. Sen iyisin değil mi paşam? Maskeni çıkarma anneciğim.
Çıkarmayacağım.
Babam çarşıdan et almış. Tavuk eti de bize de almış sağ olsun. Biliyor musunuz böyle ne yapasım var. Böyle, dur çok da yakınlaştırmayayım. Böyle yatıp hiç kalkmayasım var. O kadar kendimi enerjisiz hissediyorum ki.
Halsizlik var. Neyse. Emoş, bu işler seni bekler canım. İşleri halledeyim. Bir taraftan da telefondan dizimi açayım. Ondan sonra yine sizinle görüşürüz. Ne oldu? Ha?
Hmm.
Canım. Canım.
Hmm.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Hadi gel içeri gidelim mi? Annenin işi bitti. Annenin işi bitti aşkım. Karnın doydu. Güzel yemek yedin. Mamam yedin aşkım. Akşam yemeğimi pişirdim ben şöyle bir e, tavada, tepside kapama yemeği yaptım. Bir tavuk haşlamıştım büyük tencerede. Onun suyuyla da şöyle bir çorba yaptım. Çorba gerçekten çok güzel oldu. E, havuçlarını sarımsakla böyle kızarttım. Bir, bir diş sarımsak kullandım ama çok güzel lezzet verdi. Çorba Sezgin'in karnını doyurdum bile. Şimdi biz yemek yiyeceğiz. Şurada hemen bir salata yaptım şöyle yeşillikli. Bu da ev yoğurdu. Ev yoğurdundan ayran yaptım. Şimdi şu salatanın bir tuzunu, yağını ekleyelim. Bulgaristan'dan böyle eşim şey almıştı, elma sirkesi. Bu tadını çok beğeniyoruz. Çok güzel. Ondan sonra e, test sonucu geldi eşimin. E, negatif çıktı çok şükür. Ama benim daha test sonucum gelmedi. Daha doğrusu çıkmıştır da. Benim E-Devlet hmm, şifrem olmadığı için göremiyoruz. Belki akşamleyin falan mesaj gelirse öyle görebiliriz diye düşünüyorum. Ya da yarın artık sağlık ocağına gidip oradan geçici bir şifre alınıp bakılabiliyormuş. E, negatif çıktı. Onu da E-Devlet'ten gördü. Daha mesaj falan gelmedi. İşte öyle çok şükür, büyük ihtimalle benim de negatiftir tabii ki. Ama tabii belli de olmuyor ama negatiftir diye düşünüyorum. Çünkü e, çok fazla böyle e, hatta fazla kötü değilim. Allah'a şükür. İşte işlerimi hallettim, yemek yaptım. Ama genel olarak başka evde hiçbir iş yapmadım. İşte sadece yemek.